Son dakika. Yeşilçam'dan bir yıldız daha kaydı. Usta oyuncu Murat Soydan vefat etti. Türk sinemasına damga vuran usta oyuncu Murat Soydan hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın yıldız oyuncusu Murat Soydan seksen üç yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi Soydan'ın kızı Mehşev Soydan duyurdu. Canım babamı kaybettik, başımız sağ olsun ifadelerini kullandı. Usta oyuncu Murat Soydan kimdir? Gerçek adı Rüçhan Tercan olan usta oyuncu Murat Soydan iki Ekim bin dokuz yüz kırk tarihinde İstanbul'un Üsküdar ilçesinde doğdu. İlk ve ortaokulu Lüleburgaz'da, liseyi Edirne'de okudu. Üniversite için İstanbul'a geldi. İktisadi İlimler Akademisi'nde okurken bir yandan da İstanbul Belediyesi Konservatuvarı Türk Musikisi bölümünü bitirdi. bin dokuz yüz altmış altı yılında Perde Mecmua'nın açtığı yarışmayı Tanju Karel ile birlikte kazanarak sinemaya geçti. Sanat hayatına sinemada bin dokuz yüz altmış altı yılında Kolsuz Kahraman adlı filmle başlayan Murat Soydan iki yüze yakın filmde rol aldı. Dizi filmlerde oynayan ünlü sanatçı bir dönem Sinema Oyuncuları Derneği'nin başkanlığını yaptı. bin dokuz yüz yetmiş yılların jöh oyuncularından olan Murat Soydan birçok filmde Türkan Şoray ve Hülya Koçyiğit'le başrolü paylaşmıştı. Murat Soydan iki bin on altı yılında hayatını ve filmlerini konu alan bir kitap çıkarmıştı. Usta oyuncu maalesef hayatını kaybetti. Murat Soydan'ın kızı acı haberi duyurdu. Canım babamızı kaybettik ifadelerini kullandı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.